Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox Brookhaven'da birkaç hile göstereceğim arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu hileler için ikinci part çekmemi istiyorsanız arkadaşlar beş like istiyorum arkadaşlar sizden. beş like istiyorum arkadaşlar. beş like gelirse arkadaşlar part iki çekeceğim. Orada konuşuyorlar, neyi konuşuyorlarsa neyse. Arkadaşlar bugün yeşil bir tane kombinle geldim. Çok tatlış olmadı mı ya? Çok tatlış oldu bence. Çok tatlış. Ay. Neyse. Evet arkadaşlar. Ben bazı hileleri arkadaşlar YouTube bazı videolardan gördüm arkadaşlar. Onlardan da göstereceğim birkaç tane. Evet arkadaşlar, Han kanalı izleyenler vardır arkadaşlar. Han kanal YouTuber. Kübra Nisa Pratik Oyun. Onları da çok seviyorum buradan. Buradan onlara söylüyorum. Eğer izliyorlarsa. Neyse. Evet arkadaşlar, o Han kanalının yaptığı bir tane bug var. Bug mıydı neydi, öyle bir şeydi arkadaşlar. Hatırlamıyorum. Şöyle yazıyorsunuz arkadaşlar. E dans üç yazıyorsunuz. Aa, önce bebek alıyordunuz elinize, bakın unuttum. Tabii arkadaşlar ben kız alacağım. O erkek almıştım. Şöyle elime alıyorum. Sonra şuradan dediğim gibi yazıyorum. Ama tabii arkadaşlar atlasam ne olacak bilmiyorum. O yüzden deneyeceğim. Hani bozulacak mı bilmiyorum. Dans üç. Arkadaşlar bakın bebeği sallıyormuş gibi oldu. Şöyle yapıyor. Evet arkadaşlar kapı dansımız da bozuluyor. Arkadaşlar deneyecektim. Şöyle bakalım ne olacak diye. Hatta şöyle yeniden deneyeyim. E dans üç. Ay çok güzel olmadı mı? Bakın çok tatlı. Sanki bebeği sallıyormuşsunuz gibi. Evet. Neyse arkadaşlar biz duralım. <laughs> Şu şimdilik arkadaşlar bize lazım değil. Evet arkadaşlar bu birinci hilemiz arkadaşlar. İkinci hilemiz. Bunu aslında bilenler vardır ama yine de göstereceğim. Yakın mıyız? Burası mıydı o? Hayır, diğer tarafta. Neyse. Gidelim bir. Dur, nereye bastım ya? Nereye? Şuradan max bet yirmi beş. Tamam. Merak ettim sadece ne kadar diye max bet. Arkadaşlar şuradan arkadaşlar şu hair salona geliyoruz. Hair salon işte, hair nails, hair salon. Arkadaşlar şuradan motoru alıyorsunuz. Şöyle motoru alıyorsunuz. Piniyorsunuz şöyle. Arkayı değil, öne. Evet. Şöyle arkadaşlar gidiyoruz. İçine giriyoruz. Ve arkadaşlar şu an dur. Ay. Bu kim ya? Arkama pindi. Neyse. Allah, takıldım. Takıldım. Dur ben silmeyeyim. O ne yapıyor orada anlamış değilim.
Sildim değil mi? Evet. Al motoru. Yeniden motoru alacağım. Şöyle arkadaşlar. Allah. Şöyle gidelim. Şöyle. Oy. Şöyle gitmiyorum. Ha, takıldım. Ama niye gidemiyorum? Ay. Ay. Ay, sinirlerim bozuldu. Şurası la arkadaşlar, bize şurası gerek. Şöyle. Ha. Get higher başladı arkadaşlar. Gerçi basıyoruz üstündeki şeye. Sonra arkadaşlar şuradan motoru siliyoruz. Ya arkadaşlar bakın. Yamuk duruyor arkadaşlar. Şöyle gidiyor. Çok komik durmuyorum. Dur önlerinden geçeceğim. <laughs> Bayağı ne tepki verecekler merak ettim. Selamun aleyküm. <laughs> Anam bu ne ya? Ne? Neyse. Ne yazıyor? Neyse ben hayır demeyeceğim. Neyse arkadaşlar atlayalım bakalım. Ha, bozuldu. Tamam. Evet arkadaşlar bir tane daha şey vardı. Hemen oraya gidip geleceğim çünkü biraz uzun sürecek. Arkadaşlar bize on yedi olan ev gerekti. Hatta göstereyim. Ama arkadaşlar alınmış. Başka bir server'a gelip hemen giriyorum. Arkadaşlar burada da on yedinci ev alınmış. Hemen başka bir server'a gelip yine geleceğim. Arkadaşlar sonunda arkadaşlar uzun zaman sonra buldum sonunda arkadaşlar. Sanırım beş tane server'a girdim arkadaşlar. O kadar çok girdim ki bulamadım. Sonunda buldum. Şuradan arkadaşlar ee, şeyi seçiyorduk. Bakayım bakalım hangisiydi önce bir hatırlayayım. Tam da hmm, şu muydu? Şuydu sanırım. Bir arkadaşlar bakalım şu değilse başka oldu. Evet arkadaşlar bu ev. Tamam arkadaşlar giriyoruz şuradan. İkinci kata çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şurada boş bir yer var. Arkadaşlar onu açıyorsunuz. Sonra arkadaşlar üstüne atlıyorsunuz şöyle. Sonra arkadaşlar öyle gidince arkadaşlar burada ışık olan normalde bir ı. Arkadaşlar burada ışık olan bir yer lazım olsun ama yok. Yani bu çalışmıyor. Neden? Neden?
Aa arkadaşlar işte buradaymış. Buldum. Şu arkadaşlar aldık. Artık ne attı aşağıya. Arkadaşlar şu anda o cami mi neyse artık arkadaşlar onun yanına gidiyoruz. Cami sanırım. Evet cami. Arkadaşlar burada arkadaşlar basamak alıp üstüne çıkıyoruz. Basamak alıp hemen. Arkadaşlar pindim. Sonra arkadaşlar buraya geliyoruz arkadaşlar. Buraya dokunuyoruz burada şeye. Sonra arkadaşlar bunu alıp dokunuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ışık yandı. Sonra arkadaşlar aşağı iniyoruz arkadaşlar. Tabutun arkasına geçiyoruz. Tabut nerede? Ama tabut lazım da olsun arkadaşlar. Tabut niye yok? Dur bir ben yineden bir pinip hemen geliyorum. Arkadaşlar sonunda yine çıktım. Neden olmadı bilmiyorum. He, buraya basmam gerekiyor. Tamam. Bakalım bakalım tabut orada mı? Yok. E niye yok? Ben videoda orada çıkıyordu. Durun bir şöyle yapıp deneyeyim. Sonra yoksa basık mı tutuyordu şöyle? Bakalım bir. Yo yine yok. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bu hilemiz çalışmıyor. Arkadaşlar şimdi geri yani gerek üstüne. Arkadaşlar şimdi bir tane şey göstereceğim arkadaşlar. Şu ev bize gerek değil. Artık lazım değil yani. Evet. Lazım değil. Şöyle gidelim. Arkadaşlar şimdi şu otel gibi yer neresiydi? Oraya gitmemiz gerek. Ha bu arada arkadaşlar buraya gelmişken bir şey göstermek istiyorum söyleme bilmeyenler için. Arkadaşlar bu mezarlıkta eğer bu mezara dokunursanız arkadaşlar canavar gibi ses çıkıyor ya da zombi gibi. Dinleyin şimdi sesini salıyorum. Dinleyin arkadaşlar. Çok fena ses çıkıyor. Ben bunu ilk duyduğumda gerçekten arkadaşlar çok korktum. Ama alıştım artık, biliyorum yani. Neyse arkadaşlar. Şeye gidecektik, o otel ya diğer taraftaydı sanırım. Evet diğer taraftaydı. Boşuna gelmiş. Boşuna oradan. Hı.
Arkadaşlar şuradan bir tane alalım işte. Hemen olsun o. Biz içine girelim hatta. Arkadaşlar şimdi şöyle kickback yapıyoruz arkadaşlar, değil mi? Sonra arkadaşlar buradan evi siliyoruz. Arkadaşlar bakın. Woohoo! Arkadaşlar bakın ne biçim gidiyor. Elleri de tık tık oynayarak gidiyor. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Burası neresi? Ben buradan geldim sanırım. Nasıl çıkacağım buradan bilmiyorum. Ha, atlayayım. Heh, çıktım. Buradan çıktım ya, ben burada gittim. Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar burası böyleydi. Burası ne ya? Aa dur, ben buraya hiç gezdiğim yok. Bir kere girmek istiyorum. Ha anlaşıl anladım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Dur, bunlar gerekli değil artık. Silelim. Bir tane daha şey var diye nasıldı? Heh, hatırladım. Diğer taraftaydı o. Arkadaşlar iki, iki, iki tane hile daha yapayım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim artık. O kadar uzun olmasını istemiyorum. Arkadaşlar şurada kimse yok. Arkadaşlar evi almıyorum. Arkadaşlar boyumu en küçülebildiği kadar arkadaşlar şey yapıyorum. Arkadaşlar sonra elime arkadaşlar poşet alıyorum. Şöyle. Sonra arkadaşlar böyle durun arkadaşlar, ama böyle yaptığımızda geri atıyordu normalde. Atmıyor ama arkadaşlar buradan böyle girmesi gerek. Şöyle normalde giriyordu. Ama arkadaşlar böyle girmiyor ama arkadaşlar bunun başka bir yolu var. Nasıl mı? Arkadaşlar buradan arkadaşlar yatak gibi şunu alıyorsunuz. Annem. Selamünaleyküm abi. Şöyle geçer mi acaba? Dur bir. Deneyim. Hoppa. Lan yatmıyor. Olmuyor. O zaman niye başka türlü koyalım ya da. Heh, dur. Dur dur. Oldu. Arkadaşlar adam da girdi. Ben de girmek istiyorum. Girdim sanırım. Aa, hayır arkadaşlar boyumu yüksek yapmam gerek o yüzden. Ya yatağı niye aldın? Ya. Ben şimdi nasıl gireceğim? Ne güzel koymuş. Şimdi uğraşacağım yine. Ya. Arkadaşlar bitiricini koyunca düzgün <laughs> devam edeceğiz. Arkadaşlar uzun sürdü yapamadım ama arkadaşlar. Arkadaşlar olsaydı nasıl olurdu diye sadece göstereceğim arkadaşlar. Evi alacağım şöyle. Rastgele bir yer seçiyorum. Rastgele. Giriyorum içine. Kapıyı kilitlemek istiyorum sadece. Neyse kilitlemeyeyim arkadaşlar. Şurada arkadaşlar. Dur.